Dostlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Leomord var. Leomord'dan ziyade az önce iki maç attım. Oyuna çok fena bir şey yapmışlar. Oyunu Jurassic Park'a çevirmişler. Yani bildiğiniz Jurassic Park. Ciddi söylüyorum. Orman canavarlarını, yengeçleri, her şeyi değiştirmişler. Lord'u falan değiştirmişler. Bakın şimdi. Hop! Dinozor geldi. İşte kaplumbağadan tutun Lord'u kanatlı bir uçan ejderhamsı bir şeye çevirmişler. Böyle blue buff'ı, red buff'ı dönüştürmüşler. Şurada çıkan Akdeniz artık farklı özellik veriyor. Akdeniz değil adı gerçi, bir dinozor çeşidi. Bunun yanı sıra lane'lerdeki yengeçler farklı farklı özellikler veriyor. Şunu alabilirsem size göstermek istiyorum. Şöyle bir alırsak çok tatlı olacaktır, alamadık. Bak arkasında dolaşıyor ya, yakınındaki belli bir mesafedeki bir yere uçuyor, onun görüşünü açığa çıkartıyor. Yani sen çalıya pusmuş olsan bile seni görebiliyor. Blue'yu böyle bir şey yapmışlar. Yani değişik değişik şeyler yapmışlar dostlar. Hala fight diyorsunuz da benim at güçlü değil şu an. Benim at güçlü değildir kardeş. Hop zınk. Ona da bir pençe atsak yetişemeyiz ona gerçi. Daha pasif falan var. Ver ikinci baltayı. Şu yengeçler var ya, bunları almanız lazım dostlar artık. Özellik veriyor size. Bomba özellikler veriyor hem de. Mutlaka almalısınız. Lord'un içine binebiliyorsun. Artık daha zor alıyorsun. Ha, bu ne kadar böyle sürecek? Şimdi bu bak arkamda küçük bir T-Rex çıktı, gördün mü? Gel buraya. Güzel, öldü. Bakın arkamda, atımın arkasında bir şey koşuyor, görüyorsunuz mu? Metin 2'deki pet gibi. Ata binmişsin peşinde koşuyor. Ya sen büyüyeceksin de dinozor mu olacaksın? Böyle bir özellik veriyor. 45 saniyeliğine işte 10 uyarlanabilir saldırı, saldırı hızı artışı, zart zurt. Devamını uzun uzun yazmışlar, okuyabilirsiniz dostlar. Aşağıdaki de farklı bir özellik veriyor. Nehirde çıkan Akdeniz farklı bir özellik veriyor. Değişik değişik şeyler yapmışlar. 17 Haziran'la bir dakika şuraya bir oynamamız lazım. Hop zınk slow yedi. Ölecek plate'ine. Güzel. Pençeyi atmasaydık daha iyi olurdu. Oo. Şunu almak istiyorum. Gel bakayım buraya. Seni yedim. Şurada bir şey var, onu alacağım. Dur dur. La kim aldı onu? Harun almış ya. Bak arkasında onun da yumurtadan yarı çıkmış bir dinozor gibi bir şey var. İnsanın aklına şöyle bir soru geliyor. Mobile Legends eşleştirme sistemini düzeltmek yerine imparatorumuz niye böyle yaprak sarması yürekten, yapraktan yürekten işlerle uğraşıyor diye insan bir soruyor. Eşleştirme sistemini düzeltmek, daha hakkaniyetli eşleştirme yapmak, maçların kalitesini arttırmak varken niye böyle şeylerle uğraşıyor diye insan bir sorguluyor. Sorgulamıyor değil. Yani Bilmiyorum sebebini ama bu süre sınırlı. Yani 20 gün falan sürecek arkadaşlar. Hani değişiklik olsun diye yapmış olabilirler. 17 Haziran 27 Haziran 17 Temmuz arasında aktif bu. Yani normal sıralı maçınız bu şekilde. Sıradan bir sıralı maçınız bu şekilde geçecek. Böyle özellikler olacak. Şurada bir nehirde çıkan Akdeniz dediğimiz Zamazingo, yeni dinozor. Ondan bir tane alırsam ne işe yaradığını size göstermek istiyorum. Bayağı güzel görüş açığa çıkartıyor. O iyi olmuş bak. Onu bayağı sevdim. İritel'i yakalar mıyım acaba? Iritel de farmlamış ha. Şaka maka. O kadar da düşürdük adama. Slow pençesi de attım. Kaçaman kurtulaman. Kaçaman kurtulaman kuzum. Ya bu çok tatlı olmuş ya. Küçücük peşinden koşuyor ya. Kıyamam sana. <laughs> Çok tatlı yapmışlar. Şimdi onun dışında haritaya dair söyleyeceğim bir şey. Bakın yerde dikkat ediyor musunuz bilmiyorum. Pençe izleri var. Bak şurada mesela dinozor kemikleri gibi bir şey var. Base'in şurasında bak dinozor yırtığı gibi bir şey var. Yukarıdaki çocuk gene ölmüş. Buradan geliyorlar. Gelsene dostum. Lord almak istiyorum. Lord dakikası geldiğinde gelmiyorlar. Gel gel gel. Koşsana Tigreal benimle. Flash'ı yoktur umarım. Öldü. Bu da öldü. Güzel. Tigreal ultiyi atana kadar, düzgün pozisyon çıkartana kadar biz hepsini kestik bile. Şimdi şu dinozoru bir daha alalım. Yalnız Yin gelecek. Yin bizi yutmasın. Onun dışında şuradan bir kendime vahşi güç zırhı alayım. Bekleme süresi aynı zamanda hız için yapalım. Red'i alalım. Kaplumbağaya çıkalım. Yin ne almış? Kargıyla başlamış. Bu özellikleri bir ara sanki bir mod vardı. Orada da yapıyordu. Taş kabuk uyandı. Mesela adı taş kabukmuş. Yut beni. Yutsan da öleceksin. Yutmasan da öleceksin. Güzel. Bunu da kestik. Bir de kaplumbağamızı kıtlayalım. Taş kabuk. Pardon. Taş kabuğumuzu kıtlayalım. Kabuğunu kıtlayalım. Aha Akdeniz. Aa gel gel gel. Bir tane Akdeniz alacağım. Gel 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 gel. Çabuk çabuk çabuk. Koş koş. Bırak onu. Onu bırak. Aha aldım. Bak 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 koştu, adamın görüşünü açığa çıkarttı. Gördün mü? Koş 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 koş. At flash'ını artık. Tabi bunun birinde pasif var, birinde ulti var. Aha da Yin beni yutacak. Yutamadı. Ben oraya dönüp girmem. Yin başkasını yuttu.
Lafını çaldım, kaçarım ben. Atımı 16 saniye, 10, 14, 13. Biraz bekleme süresi yaptığımızda bu at serileşir. Granger yine mi solo kill yedi? Ya Irithel'e karşı şansın yok da kral. Bu kadar da ölme ya. Doğa rüzgarı al. Granger'ı counterlıyor Irithel. Adamı daha kaç sefer gelip düşüreyim. Seni bir dışarı çeksem. Ölmeyeyim. Kaçarım, çok hızlıyım. Slow pençesi bastım ona. <laughs> Bir can dolduracağım. Geri döneceğim de fightlamazsınız umarım. Fightlıyorlar. Kaybedecekler orayı. Çünkü ben atım bitti ve çıktım. Canım bir. Tigreal biraz saçma garip giriyor ya. Ver bana kanat ver. Sonrasında bir tane umutsuzluk tarzı bir şey alalım. Şu Argus'un split'i late'de bize sıkıntı olacak. Lord da geliyor birazdan. Burayı itecek mi bu çocuk? Dur bakalım, iterse onu. Buna vurup kaçacağım. Ver ultiyi. Ultisini açtı. Güzel. Bırakma. Güzel. Abi saldım. Neyi saldın dostum? Zaten oynamıyorsun ki. Ulti atmayın. Saldım üstü. Oğlum üstü kaç sefer düşürdüm. Adama dive attım da düşürdüm. Sen daha ne istiyorsun ya? O ADC'ler niye böyleler ya? Aha Lord. Alalım bunu, gelin. Bak şimdi bunu alınca çok farklı şeyler oluyor haritada. Bir de çok güçlü şu an. Artık çok güçlü bu. Var mı destek? Güzel. Şimdi bunun içine binebiliyoruz. Tigreal biraz zeki biri ise bunun içine binip rakipten 3-5 kişi yakalayabilir. Sanırım bir kere binme hakkın var. Şu adamı bir keseceğim ya. Florin inşallah can basman yoktur. Güzel. Kanada almasaydık keşke, patladı. Ya Lord'a binecektik. Lord çıktı ya. Yetişemeyeceğiz sanırım. Yetişemeyeceğiz değil mi? Eritti. Kesmeyin lan onu. Ne olursunuz kesmeyin. Bir tur bineyim lan. Bir tur be. Bir turcuk bineyim be. Bak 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 bak. Lan kestiniz mi? Ula vicdansızlar. Ben de sizi keseceğim.
Harun'um neler yapıyorsun?
見事な戦いだった。
Hop. Harun öldü gibi. Aha ölmüyor. Güzel ölmedi.
私の光は
Şuradan bir can dolduralım, atımız geliyor. Bana zırt delme değil de bana umutsuzluk ver. Tigney öldü.
誓いのために死ねることも。
Yaklaşır diye düşündüm de yaklaşmadı. Bu arada dostlar zahmet olmazsa videoya bir beğeni atar mısınız? Abone değilseniz de abone olarak destek verebilirsiniz. Yapmazsanız da cancağızınız sağ olsun. Yaparsanız çok mutlu olurum. Haritayı nasıl buldunuz? Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Merak etmeyin 20 gün sürecek arkadaşlar. Sonuna kadar dursa ben de beğenmezdim ama 20 gün etkinlik gibi bir şey.
道を切り開くぞ、アルビエ。
Yok yetişemedim. Bu ne yaptı?
これ以上ま
Ah ölmedi yala. Oo, gök kıranla mı öldük? Kaç geri? Çok can bastı Florin. Artık Florin'e gerçi anti-heal işliyor. Şu umutsuzluğu alalım, bir tane de kargı yapalım biz. Evet kargı yapalım. Yani takımda anti-heal alacak biri var mı? Bir tane Ayaz alınmış. O kadar. Başka alan yok. Granger'dan zaten hiçbir beklentim yok. O yüzden biz kendi işimizi kendimiz görelim. Comolokko.
私はまだ誓いを果たしていない。
Lord geliyor 25 saniye. Uzarsa late'de çok büyük sıkıntı olacak. Biz ADC'siz oynuyoruz bu arada maçları. Full ADC'siz oynuyoruz. Ya ADC'sinden kastım ADC hasarı olmadan oynuyoruz. Hiçbir vasfını görmedim herifin. Şunu alalım. Rakibin görüşünü açığa çıkarsın. Bak gitti, orada biri var. Bak buldu onu, gördün mü? Çok iyi. Gel buraya.
アルビエ。
Seni de bırakmayacağım. Yutma beni, onu da keserim. Çok güzel. Slow yedin. Gel buraya. Manyağımı bırak. Pentamı çaldın ama. Ulan Granger, ulan Granger. Hiçbir işe yaramadım ve sadece pentayı mı çaldın?
私にはもっと大切な
Ya Lord alacaktım ben, içine binecektim ya. <laughs> Lord'u aldık, içine binemedik ya. Bir tur daha oynarız arkadaşlar biz. Bir maç daha oynarız.
Bu maç böyle oldu. Harita dediğim gibi hani kısa süreli 3 haftalık bir harita. Eğlence katmış. Rankta böyle şeylerin çok taraftarı değilim. Rank dediğim mod biraz hani ciddi bir mod. Hani eğlence modu olarak gelse, kalıcı olarak kalsa okey derdim ama 3 hafta süreceği için, yani 17 Temmuz'da sonlanacağı için kabul edilebilir bence. O yüzden hoşuma gitti. Bir değişiklik yapmış. Şu Lord özellikle işte böyle Tigreal, Minotaur vesaire bunların çok işine yarayacak bir Lord. Bir maç daha oynayıp bir Lord alıp içine girebilirsek göstereceğim size onu. Böyle gidelim bir maç daha atalım. Tekrardan selamlar. Bir maçta Helcurt aldım. Hızlı orman dönmek istiyorum. Hızlı orman döndükçe bütün özellikleri daha çok üstünüzde barındırabiliyorsunuz. O yüzden bunu tercih ettim. Şu Lord'u alıp içine de girmek istiyorum açıkçası. Acaba pasif aktif oluyor mudur? Tank oynamak isterim de maalesef trio falan girmeyince tank sıkıntı. Tank oynayıp şöyle Lord'un içine girip saklanıp içinden çıkıp Tigreal ultisi koysam. Bir tık o kısmı tanklar için iyi. Savaşçı kahramanları. Aslında Lord'un içine girilmesi kesinlikle savaşçı kahramanlara ve tanki kahramanlara yaramış. Ama şimdi şöyle bir tane Tigreal ultisi ya da bir tane Atlas Flash ultisi oyunun kaderini değiştirebiliyorken Flash'ı yokken bence Lord alternatifini kullanmamalı. Adam mesela Lord'a gelir, Lord fight'ına gelir, Flash ulti atar. Lord alındığı zaman da Lord'un içinden çıkarak ulti atar. Yani tanklara yaramış diyebilirim. Dur bakalım bu arkadaş görüş verecek mi? Vermiyor. Oyna mide. Mide oyna. Oyna oyna oyna. Geldim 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 geldim. Slow pençesi attım ona. Kaçmasın. Bir canı mı kalacak gerçekten ya? Eyvah. O şey yokmuş. Köpeği yokmuş. Ölmedi, güzel. Ya bir canına kaçtı mı adam gerçekten ama ya. Bütün traplere de bastık. Görüşümüzü kaybetmeyelim de öyle gidelim. Beni bilmiyor. Atlayacağım üstüne. Beni hala görmedi. Güzel. Şimdi ben bozulma tırpanı alıyorum ama Popol Midas'la başlayacak sanırım. Bunu döndürebilir miyim diye düşünüyorum. Evet, Midas'la başlıyor Popol da. Bunu döndürebilir miyiz kargıyı acaba? Popol Midas'la başlarsa kolay kolay ölmez. Oy! Bağırdım, çok iyi çektim. Bunun gel buraya. Şimdi senin flash'ın da yok. Bu sefer kaçaman gutulaman.
Bozulma tırpanı döner mi buradan hocam? Kargıya bakayım. Yok. Altı eşyalarında yok. Neyse tamam, kargı yapalım. Kargı yaptıktan sonra ikinci item bozulma tırpanı alalım. Sebebi dostlarım, Popol çok fazla kalkan kazanıyor ikinci yeteneğiyle. Change de var. Bunun yanı sıra Popol ilk item Midas tercih ediyor. Bakın büyülü kılıcı almış. Oradan o kadar çok kalkan kazanıyor ki yarı candan daha fazla kalkan kazanıyor ve ölmüyor kolay kolay. Geldim işte dostum. Güzelsin dostum. Pasif çalıştı. Giremeyiz oraya herhalde. Dur bakayım gelecek mi? Gelmek gibi, bir yaklaşmak gibi bir hata yaparsa atlayacağım üstüne, ısıracağım onu. Blue'suna gidiyor. Blue'sunu vermeyelim, gelin. Geliniz. Kufra zıplıyor. Alamayacağız onu. Kufra ulti atacak çünkü. Layla ne yapıyor? Aşağıda çok öne açılmış. Dur bakayım, pasif geldi. Yok, ben bir gideyim red buff'ımı alayım. Şu ayakkabıyı büyü savunması yapayım. Ama Layla da oradan kill toplamasın ya. Çalıdaydı değil mi? Güzel. Çok güzel. Yani bana ölmemek için yırttın kendini de. Gerek var mıydı ya Kufra? Biz kargımızı önerdik mi? Önermedik. Onu bir önerelim. Gökkıran'ı almayacağım. Kaplumbağaya doğru bir geri rotasyon atalım. Blue'yu da alalım. <clears throat> Şu şeyi de alalım. Eski Akdeniz'imizi de alalım. Geldim, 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 geldim. Gel buraya. Harun. Oynarım ona. Gola. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben o Q'ya daha önce basmıştım. Trap'e takıldığım için Dilayla attı onu. Sanırım takıldığı zaman, stun yediği zaman Q'yu iptal etsem bile atıyor sonradan. Güzel.
Güzel. Pasif çalıştı. Tekrar girebilirim ona. Harika. Yar burayı. Kaplumbağa da olabilir Popol. Bana bir 7 deniz ver artık. Şu ultiyi yalandan basacağım. Kaplumbağadaysa hemen üstüne atlayacağım. Girmemiş. O zaman midi itelim, öyle girelim. Farmımız çok iyi ama 10 skor var üzerimizde. Bu kadar skor iyi bir şey değil. Bir kişinin üstünde birikmesi iyi bir şey değil. Bir kere öldün mü çok altın veriyorsun sonra. Ben buradan kaçar. Pasifi vermek istemiyorum. Eğer atlasaydım pasifi verirdim. Oraya girmek istemedim de sen de öleceksin gibi. Girme oraya. Kaç. Gel Layla buraya. Oh, flash attı. Seron bir şey yap, dövdüler. Ama Harun'um oraya giremezdim balım. Canım. Layla'nın flash'ını aldık. Onu kesmemiz lazım. Gel buraya Layla. Popol gördüm orada bir tane de. Pasif çalışacak. Aa, ölmedi. Yetmedi hasar. Vay arkadaş. Ya bırak da şunu ben alayım ya. Ormancıyım, bırak da şunu ya. 7 deniz de bitiyor. Çok az kaldı. Layla bir tık fazla kasmış gibi. Ya bizimkilere yakın farmı var. Ve Change var. Popol var. Oyunu savunurlar. Tutarlar. Red'ini alıyor. Aa! Duvarı deldik. Atlamadı duvardan. Şimdi Lord'da güzel bir kozumuz var. Harun Rabi oynuyor. Lord'un içine girip çok güzel bir hamle yapabilir bize. Bana bir zırt delme ver. Biliyorum, ben de orada olduklarını düşünüyorum. Bir bakayım pasif gidecek mi? Pasif gitmiyor. Orada kimse yok kanka. Ha, trap varmış.
Gel. Ne oldu? Öldün mü? Bayıldın mı? Antik zırhla başlamış hasar atmayayım diye de. Yersin yine de hasar. Lord alalım diyor. Olur olur. Alalım o Lord'u. Gerçekten şu anki Lord bir çıtır ayrı bir gücü var. Şunu alacağım gelsin de. Lord'a binip atlayacağım diyor. Ben de bineceğim. Ben de bineceğim. Ben de bineceğim. <laughs> Ben de bineceğim. Ama benim pasif gidecek işte ya. Lord'a binince muhtemelen görecekler bizi. Bu arada geçen maçta şey vardı. Ben ilk oynarken rakipte Cecilion vardı ve Lord'un sırtına bindi, içine binmedi. Acaba Cecilion Lord'a hükmeder gibi mi hani böyle bir hikayesinde bir özelliği vardı, öyle bir şey mi eklediler bilmiyorum. Biz normal olarak yani aldığım bütün kahramanlar da içine bindi. Rakipte Cecilion vardı. Lord'un sırtına bindi. Bak sırtında bir boşluk var, görüyor musun? At binmesi gibi bir boşluğu var ya. Binelim şuna. Hadi gelin, biniyorum ben de. Hadi bakalım, bindim. Hop. <laughs> Yapma, ölme be. <laughs> Pasif çalışmıyormuş. Böyle tırt olabiliyormuş ama. Helcurt'a yaramaz yani. Bu Rabiye Mabiye yarar da bize yaramadı. Tutarlar ve o savaşı kazanırlar. Çok altın verdik rakibe. Kime gitti shutdown dikkat etmedim de sanırım Chang'e gitti. Çok altın verdik öldüğümüz yerde. Bize bir tane canavar avcısı kılıcı ver bir de. Helcurt Lord mu aldı report. <laughs> Şimdi o Change'i kesebilirim ama dur şunu bir zıplat bakayım sen. Zıplat onu. Güzel. Popol split'e çıkmış yalnız. Oo. Bir Lord da almamız lazım ve Lord'a Change'i ulti attırmaması lazım şeyin, Lolita'nın. Kafayı kullanıp kalkan açması lazım. Layla'nın da önünde durması lazım.
Bunun ne kadar range'i var acaba? Bir de mana yenileme veriyor. %10 hareket hızı veriyormuş. 15 saniye birim 15 birim menzil içerisinde diyor. Yani geniş bir menzil ama herhalde görüş aldığı alan kadar.
Ult is not ready.
Oraya Helcurt'la girilmez. Lord var. Bence geri çekilin. Lord.
ロードを攻撃しよう。
Ya bu herhalde şey diye düşünüyorum arkadaşlar. Bizim range'imiz var ya bak. Şu an gördüğümüz ekran var ya. Şu an gördüğümüz ekran muhtemelen 15 birim falandır. Yani gördüğü alana zıplıyor gibimsi bir şey. Bunlar Lord'a gelecekler. Benim yılanda kalmam lazım. Şuradan birini avlamalıyım. Layla gördüm. Guinevere var yanında ama. Guinevere zıplarsa Layla'ya gireceğim. Biraz yoğursunlar da şu an kafa atamam oraya. Güzel. Ben Lord'u kıtlayacağım. Orayı kazanırlar belki ama ben bir Lord'umu kıtlayayım. Şimdi bu Lord'a Rabi'yi bindirmemiz lazım. Rabi'nin hamlesini beklemeliyiz. Harun güzel bir şeyler yaparsa çok güzel olur. Lord'a bin topla. Ya bize yaramıyor. Bizim elimizdeki hero'ya yaramıyor. O yüzden takımdan bir şey bekleyeceğiz. Mid'den gidiyor. Şu üstü de 2 dakika ittirip gelsem aslında iyi olur. Geliyorum oyna. Go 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 go. Aa, burada bir görüş mü var? Biri, şu çalda biri var sanırım. Bindi mi Lord'a? Binmiş. Açtım ultiyi. Of! Of! Harun çok iyi topladın oğlum ya. Çok güzel be. Lan ben de bineyim. Aa, binilmiyor. Ha. Sanırım kulenin altına girdiği zaman binemiyorsun. Çarpı işareti çıktı. Ya da bir kere biniyorsundur ama ben bir kere indi bindi yapmadım. İndi bindi yapsam binemiyorsun dese. Gerçi indi bindi yapınca bir kere, yani bir kere binebiliyorsun diye biliyorum. Ama Lord kulenin altına girerse, rakip kulenin altına sanırım yine binemiyorsun. Bindirmedi ölmeden önce. Ya da öleceği zaman bindirmiyor da olabilir. Bilmiyorum ama güzeldi. Rabi'nin yaptığı hamle mesela çok güzeldi. Arkadaki böyle kırılgan kahramanlar, işte böyle fight'a girmeyen, uzaktan dürten kahramanlar, işte Layla, Chang'e vesaire. Bunlara ulaşmak için çok güzel.
Böyle güzel yapmışlar. Umarım izlerken siz de eğlenirsiniz ve umarım hoşunuza gider. Giderse like ve yorum atarak kanala abone değilseniz abone olarak destek verebilirsiniz güzel dostlar. Allah'a emanet. Görüşmek